But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Jungle'a Kayn pickledik bu maç. Bugün günlerden Kayn videosu aslında. Kayn çok beğendiğim, sevdiğim bir hero arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Jungle'ın Zed'i gibi bir şey bende Kayn. O kadar net yani. Kha'Zix videosu attım arkadaşlar. O da suikastçı jungle, severiz. Lee Sin videosu attık. O da aynı şekilde. Ondan sonra Evelynn videosu attım. O da aynı şekilde. Bu tarz hero'ların devamı gelecek arkadaşlar. Bu tarz suikastçı jungle'ları oynuyorum biliyorsunuz. Ya main'imiz suikastçı arkadaşlar. Nerede suikastçı varsa support'ta suikastçı oynadık Pyke. Top'ta suikastçı oynuyoruz. Mid'de zaten sui. Yani jungle'da sui. ADC'de Kai'Sa oynadık. O da suikast ADC'si. Yani suikast tarzı AD carry nişancı. O yüzden nerede suikastçı varsa arkadaşlar biz oradayız. Yani rakibe bakın. Ananı satayım. Rakipte 1, 2, 3. Hatta 4 tane 3 ADC var. 4 tane uzakçı var arkadaşlar. Tek yakıncı Evelynn. Rakip troll pick atmış ama bu eski sezonlarda olsaydı trolldü. Şu anda ADC metası var arkadaşlar. Mid ADC, top ADC her türlü çalışır. Kai'Sa ve Tristana bu metada çok güçlü bir şampiyon. 3 tane bitkinlik var rakipte. Bizi zorlayacak ama bura tam Kayn'lik arkadaşlar. Shadow, Blue, mavi ne derseniz artık. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Kolla kendini.
Bu arada kanala abone olmadan izleyici sayısı çok yüksek bir seviyede arkadaşlar.
Gölgelerden çıkıp sahnenin yıldızı olma vakti geldi.
Onlardan sizden ricam kanalıma abone olup bana destek olmanız. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Arkadaşlar rakipte 4 tane uzakçı var.
Yıldızınız geliyor, yol açın.
Hemen blue pasifi doldurup abi bir an önce mavi Kayn'e dönüşüp oyunu yok etmek istiyorum. Oh lan, bir canla flash attı lavuk.
Sahneden çekil.
Oha. Bir can gördüm yani, görünmüyordu daha doğrusu can var.
Kolla kendini.
Bana çok dobrasın.
Şimdi arkadaşlar rakipte herkesin counter'ı gibi bir şeyim.
Ne yani, yalan mı söylüyorum?
Ama ADC'ler güçlü biliyorsunuz bu metada.
Daha hızlı.
Oyun biraz uzarsa patlarız direkt.
Kolla kendini.
Ya ADC metasının geldiği son nokta arkadaşlar. Adamlar bütün koridorlara AD carry çekmiş.
Eski grubum beni kısıtlıyordu. Heartsteel sayesinde özgür kaldım.
3 koridor var zaten oyunda. Üçünde de ADC var. Bu normalde eskiden trolldü. Böyle böyle oyunlar olurdu mesela, çok nadir ama trolldü.
Kolla kendini.
O zamanlar AD carry'ler çok güçsüzdü. Şu an troll diyemem, geldim.
Kolaysa yakala.
Uf.
Sahneden çekil.
Oyna bakalım buraya. Abi kill'i. Kes bunu.
Kolla kendini.
Neyse bir kill'i de biz aldık. Güzel. ADC'miz öldü mü? Supportumuz. ADC'miz yaşıyor.
Hala ölümüm var.
ADC'miz bir kill aldı.
Ancak rüyalarında görürler.
Ben bir kill aldım. Onlar da support'u kesti.
Sahneden çekil.
Gayet worth. Blue pasifin doluluk oranına bakın arkadaşlar. Yarıyı da geçti.
Anca bakarsın.
Çeyrek bir pasifimiz kaldı. Yani 1,5 dakikada gayet worth bence.
Nereye böyle? Ses ver. Sahneden çekil.
Eğer şimdi Bami'nin aleviyle başlama sebebim de arkadaşlar pasifi hızlı doldurmak biliyorsunuz.
Başarıya giden yolda birkaç kuralı çiğnemişsek ne olmuş?
Bu başlangıç tercihini yapmaya da bilirsiniz.
Al bakalım.
Hani o tamamen sizin tercihiniz ama işe yarıyor. Onu söyleyebilirim. Şuradan 5 olup direkt bir gank atsam.
Nereye böyle? Kolla kendini. Tüm gözler üstümüzde olmalı.
Kai'Sa çok önde aslında. Şunu kesip geliyorum. Bekle lan Malphite.
Sahneden çekil. Ne yapsam tutuyor.
Bizim pick draft iyi. Aa, oyna bakalım buna.
Kolaysa yakala.
Güzel.
Kolla kendini. Tertemiz. Beni çekemeyenler ötede ağlayabilir.
Öyle artık abi. İlla attıracaksın ya ultiyi. Adam son anda level atladı arkadaşlar.
Sahneden çekil.
Ya inanılmaz bir vuruşluk canı kaldı.
Kolla kendini. Fotoğraf yok.
Ulti atmak durumunda kaldım moruk.
Sahneden çekil.
Aşağıda double atan bir Evelynn var.
En iyisi olamıyorsam yeterince istememişimdir. Tertemiz.
Evelynn'in öne geçmesi sıkıntı. Evelynn bu arada
Sahne... Ses ver.
beni tekleyebilir. Beni counterlıyor Evelynn arkadaşlar. Ultisiyle falan counterlayabiliyor. Çok rahat. Ya abi o canla işte durma orada çocuğum ya.
Elindekiyle yetinecekler değil. Nereye böyle?
Neyse gidip pasifimizi alalım.
Sahneden çekil.
Evelynn sıkıntı arkadaşlar. Evelynn 4-0 oldu. Ben 2-0'ım daha. Bir de ben biraz daha geriden geleceğim ondan.
Kolla kendini. Hayatım boyunca bu an için hazırlandım.
Mesela bu rakibe 4 fiziksel hasarlar ya.
Sahnedeyken bütün kontrol bende.
Normalde savunma çıkmanız lazım arkadaşlar.
Tempo değiştirdi.
Ama Evelynn önde şu an. Yani adam AP vuruyor. Tek bir kişi AP vuruyor.
Pardon, kesiyorum.
Ama ben şu an zırh çıkarsam oto build çekmiş olurum.
Geçiş iznim var.
Oyna buraya.
En tatlı gülümsemelerin ardında bile sivri dişler
Bunun flash'ı yok.
Yat oğlum aşağı. Bu kadar basit abi bu oyun. Yani arkadaşlar otobuyu çekerseniz
Benden bir tane daha yok. Başla.
ya rakipte mesela 4 fiziksel var diye zırh alırsan patlarsın.
Tempo değiştiriyor.
Bu maça mesela Randuin, Donmuş Yürek tarzı hero'lar lazım.
Sen bilirsin. Benim için yetenekli, profesyonel bir dahi diyorlar. Evet, hepsi doğru.
Bunun bir tek Malphite çıkabilir takımda. Onun dışında şunu bir kessem.
Geçiş iznim var. Son 2, 3, 4.
Yat oğlum aşağı. Aha Evelynn yine double attı.
Stüdyoya taşındım. Değerli vaktimi daha fazla boşa harcayamam.
Evelynn gel oğlum babana.
Şovmenliği herkes sever. Beni durduramazlar.
Ultim yok. Seni kesmem lazım Evelynn, gel babana, gel babana, gel babana.
Tempo değiştiriyoruz.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Aa.
Hiç zorla berbat ettim.
Abi E de dönmüştü ya. Ya hayır abi, shutdown gitti Evelynn'e. Ben de onun shutdown'ını aldım. Worth mi sizce arkadaşlar? Draktharr'ı çektik. Buraya mesela rakip ADC'ler arkadaşlar saldırı hızını yavaşlatmak gerekiyor kesinlikle.
Mükemmel olmak herkesin harcı değil.
Zeri ve Tristana hyper carry, hani Kai'Sa yine hibrit char, büyü nüfus, büyü gücü de vuruyor.
Beni durduramazlar. Son 2, 3, 4.
Büyü hasarı.
İmza mı istiyorsun?
Oyuncu Meryl'da.
Sen bilirsin. Sektör seni çıldırtmadan sen onu çıldırtacaksın.
Aha. Evelynn ne yapıyorsun lan burada?
Tempo değiştir.
Yat lan aşağı.
Geçiş iznim var.
Evelynn'e bak, şeyi yılanlıyor orada. Ultisi de yok.
Biçerken bile tarzın. Son 2, 3, 4.
Oha! Gördünüz mü animasyon iptalini?
Pardon, kesiyorum.
Oğlum Malphite'ın ultisini yediği halde adam uçtu oraya.
Paparazzilerin bana olan aşkı tek taraflı. Beni durduramazlar. Tempo değiştiriyoruz.
Ya oğlum aşağı.
Bu nasıl? Geçiş iznim var.
Bakın arkadaşlar, ultiyi niye erken kullanmıyorsunuz bu yüzden işte.
Son 2, 3, 4.
Adam bir kaçma skillini kullansın. Skilllerinizi bekleyin ultideyken Kayn ultisinde.
Şovmenliği herkes Tempo değiştiriyoruz.
Aa, çaldırdık ejderi.
Bu nasıl?
Smite'ım yoktu.
Sen bilirsin.
Smite'ım yoktu.
Eğlendir beni.
Çaldırdım ejderi. Çok kötü senaryo.
Geçiş iznim var.
Malphite niye burada değil abi?
Sektör seni çıldırtmadan sen onu çıldırtacaksın.
Malphite kuleyi vuruyor. Gel lan buraya.
Hiç zorlanmadan.
Yat lan aşağı. Sen hayırdır lan?
Sen bilirsin.
Ustalığım da yok. <laughs> Bu hero ile ustalık kasmam lazım arkadaşlar.
Tempo değiştiriyoruz. Beni durduramazlar.
Videodan video oynarsam kasamam tabii. Oyna bakayım buraya.
Paparazzilerin bana olan aşkı tek taraflı.
5 saniye ultim.
Bu nasıl?
Önce bir seni keselim mi?
Geçiş izni.
Öl lan artık. Hadi tankla. Tankla keseyim onu be. 2 tur tanklayacaksın ya sadece.
Tempo değiştiriyoruz. Benim gibi olmayı denemek ayrı, baş...
9-1. 9-1 olmuşuz arkadaşlar.
En tatlı gülümsemelerin ardında bile sivri dişler saklanır.
Geldim ona. Ondan satayım.
Başla.
Yardım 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 guys. Guys yardım.
Bir yıldız ölüyor.
Of, flash attı. Shutdown'ı verdim.
Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Büyü direncine daha çok ihtiyaç var bu maç özelinde. Adam çok önde. Evelynn. Mesela Azirler o kadar önde değil. Yani rakibe göre item build tercih edeceksiniz. Arkadaşlar bu oyunun olayı bu. Rakipte 4 fiziksel var diye zırh çıkarsan sen gelir Evelynn sana tek atar gider.
Benim için yetenekli, profesyonel bir dahi diyor.
Anladın mı? Olay bundan ibaret.
Evet, hepsi doğru.
Ya da mesela Evelynn'den kaçarak oynayacağız zırh çekip.
Tempo değiştiriyoruz.
Hani ama Evelynn'den kaçma şansım yok. Çünkü illaki objektifte karşı karşıya geleceğiz.
Pardon, kesiyorum. Mükemmel olmak herkesin harcı değil.
Mevzu bundan ibaret aslında.
Sen bilirsin.
Ya harbiden Kayn'e bayılıyorum arkadaşlar ama Shadow Kayn'e.
Tempo değiştiriyoruz.
Darkin'i o kadar sevmiyorum. Rust Kayn bilmiyorum bana çok ağır geliyor.
Geçiş iznim var.
Mesela bu oyun...
Sahnedeyken bütün kontrol bende. Son 2, 3, 4.
Ya doğru aşağı çok çok felaket vuruyorum, döşüyorum.
Kesiyorum.
Kai'Sa AP kasıyor bu arada.
Tempo değiştiriyoruz. Beni durduramazlar.
2 AP 3 fiziksel hasarlar. Senna support zaten.
Şovmenleri herkes sever.
2 ADC var diyebiliriz.
Son 2, 3, 4. Tempo değiştiriyoruz.
Şimdi fazla zorlamayalım. Evelynn buralarda bir yerde muhtemelen.
Paparazilerin bana olan aşkı tek taraflı. Sen bilirsin.
Evelynn'e karşı oynamak için arkadaşlar Camp Wards olayı çok önemli.
Bu nasıl? Geçiş iznim var.
Oy. Blue'sunu çaldım çıktım. Ultiyi boşa kullandı. 10 saniyeye ultim geliyor. O ultiyle bunu
Hayranım mısın? Son 2, 3, 4.
yakalarsam keserim. Ultisi yok arkadaşlar.
En tatlı gülümsemelerin ardında bile sivri dişler saklanır.
Dodge'layamaz şu anda ama şu red buff'ımı almam lazım.
Bu nasıl?
Önce takım bir tık geri çıkması gerekiyor.
Tempo değiştiriyoruz. Sen bilirsin.
Evelynn ultisi yokken oyun yapamaz.
Geçiş iznim var.
Oraya geliyorum abi. Beni bekleyin.
Mükemmel olmak herkesin harcı değil.
Şu bir.
Pardon, kesiyorum.
Gel bakalım buraya Trist.
Eğlendir beni.
Yatın lan aşağı. Kimmiş lan bu Kayn?
Bu nasıl?
Triple kill. Arkadaşlar bu Kayn kostümü var ya, çılgın bir kostüm ya.
Hiç zorla.
Bu Heartsteel kostümüne bayıldım moruk.
Sektör seni çıldırtmadan sen onu çıldırtacaksın.
Harbiden muazzam kostüm yapmışlar ya.
Sen bilirsin. Geçiş iznim var.
Kostüm de oynatıyor arkadaşlar bir tık ha.
Son 2, 3, 4.
Ne dediniz o işe?
İmza mı istiyorsun?
Gidelim 4.5K gold'da base atıyorum. Gecenin kıyısı item'ım bitti. Çok işe yarıyor arkadaşlar bu item pasifi.
Bu nasıl?
Şimdi ne item çekelim? Yoğum alalım ya buraya.
Benim için yetenekli, profesyonel bir dahi diyorlar.
Bunlar kalkan shield falan vermiyor arkadaşlar Kai'Sa dışında.
Evet, hepsi doğru.
O zaman buranın hakkı Youmuu'nun kılıcı. Gelelim oraya. Full fiziksele devam.
Tempo değiştiriyoruz.
Sahnedeyken bütün kontrol bende.
Yat oğlum aşağı, düz vuruşla kesiyoruz lavukları.
Bu nasıl?
Hadi W dön artık. Dön artık W'm. Ejderi alalım abi.
Herkes güzel ölecek değil ya.
Gelin abi, ejder. Red çıktı ama gidemem ejder çıktığı için oraya.
Geçiş iznim var.
Ejderi hemen keselim çünkü ilk ejder onlarda kaldı.
Son 2, 3, 4. Pardon, kesiyorum. Benim için yetenekli, profesyonel bir dahi diyorlar.
İlk ejdere
Evet, hepsi bu.
nerede o Evelynn?
Bu nasıl?
Yat lan aşağı. Evelynn'i gördünüz mü? Çalabileceğini sanıyor benden.
Beni durduramazlar. İmza mı istiyorsun? Mükemmel olmak herkesin harcı değil.
Objektif çaldırır mıyız lan? İlk objektif çalındı arkadaşlar.
Pardon, kesiyorum.
Smite'im yoktu orada yani.
Tempo değiştiriyoruz.
Bir iki saniyeyle kaçırdım hatta herhalde.
Geçiş iznim var.
Evelynn o ejderi alsa mesela 3.
Son 2, 3, 4.
ejderi de hani bir şekilde alsalar ejder ruhuyla kazanırlar.
Sahnedeyken bütün kontrol bende.
Şu Zeri'yi yakalar mıyım? Zeri de çok mobil ya. Duvar. Zeri'yi bir kovalasak. Abi bizim ormana kaçıyor adam.
Pardon, kesiyorum.
Kapatacak yok mu ya onu?
Hayranım mısın?
Ne olacak şimdi Zeri?
Tempo değiştiriyoruz.
Oğlum sinek gibi izliyorum var ya lavukları.
Paparazzilerin bana olan aşkı tek taraf.
Böyle bir şey yok. Bak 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 bak.
Hiç zorlanma.
Burada bir tane kaçak var. Aha.
Son 2, 3, 4.
Oha.
Berbat ettim.
Yok oldum. Neyse ki takım gördü orayı. Arkadaşlar işte bundan bahsediyorum. Evelynn Kayn'e karşı daha güçlü. Yani MR'ım yok. One shot dedim. Gecenin kıyısı itemim olmasına rağmen adam beni tekledi. Hani stun yemediğim halde
Yemek vakti.
nasıl vuruyor bu kadar anlamış değilim. MR bu yüzden lazım demiştim işte. Son item şey yapabiliriz. Malmortius'un ağzı.
Faydası olur mu?
Sektör seni çıldırtmadan sen onu çıldırtacaksın.
Adam tek attı direkt. Yani ulti hasarına bile gerek kalmadı sanıyorum orada.
Beni durduramazlar. İmza mı istiyorsun?
Sen hayırdır lan? Oğlum ultisiz keseyim dedim, adam beni kesiyordu.
Sen bilirsin. Geçiş iznim var. Benden bir tane daha yok.
17 kilo oldum arkadaşlar.
Şovmenleri herkes sever.
Kaldı 3 artı 20'ye. 3 kill daha lazım bu maçta bana. Ondan sonrası zaten önemli değil.
Tempo değiştiriyoruz. Hiç zorlanmadan.
Var ya, gördüğümüze tek atıyoruz moruk.
Son 2, 3, 4.
İnanılmaz bir hero ya. Bu hero la oyun taşımak bu, işte ya taşıma potansiyeli bu arkadaşlar.
Pardon, kesiyor. Tempo değiştiriyoruz. Sen bilirsin.
Şu an bu oyunu vermem imkansız gibi bir şey.
Geçiş iznim var. Son 2, 3, 4.
Büyük hatalar yapmam lazım.
Hiç zorlan.
Bu ikili beni keser mi?
Yan bakalım.
Sen bilirsin.
O deşi atmayacaksın.
Başla. Bu nasıl?
Gel bakalım buraya. Oğlum bu niye damage yemiyor?
Son 2, 3, 4. Pardon, kesiyorsun.
Ölüyordum az kalsın oğlum.
Bu nasıl?
Senna damage yemiyor lan.
Tempo değiştiriyoruz.
Orada ne oluyor? Base atalım.
Benim denemek ayrı, başlamak.
Senna'nın item buzdoğan çekmiş normal. Damage yememesi.
Mükemmel olmak herkesin harcı.
Zırh delme lazım o lavuğa aslında ama zırh delmeyi alamadım MR çekmek için arkadaşlar.
Son 2, 3, 4. Eğlendir beni. Tempo değiştiriyoruz.
Benim Evelynn'i yakalamam lazım.
Beni durduramazlar.
Evelynn bana focus oynamaya başladı.
Son 2, 3, 4.
Bak şimdi o buraya gelebilir. Aa, göründüm.
Geçiş iznim var.
Aha. Gel bakalım buraya Evelynn.
Tempo değiştiriyoruz.
Hemen arkasına geliyor bak takım arkadaşları.
Bu nasıl?
O yüzden dibe girmeyeceğim.
Son 2, 3, 4.
Orada full rakip var.
Beni durduramazlar. Sesime kulak ver.
Abi öldüm. Bunu bari alayım.
Tempo değiştiriyoruz.
5'i de burada adamların arkadaşlar.
Bir yıldız ölüyor.
İşte bu satış mesela 20. kill için gireyim dedim, çıkarım dedim, flash'ım var dedim, aim var dedim, çıkamadım.
Seni koruyacağım.
TP'ye geçtim moruk. Abi büyük... Oo, çok iyi dodge'ladı Evelynn ultisini ama Malphite'ın... Uf, yok etti. MF bu arada arkadaşlar. Oha, quadra oldu. MF bu arada son yamada buff aldı. Harbiden MF'de güçlendi bayağı arkadaşlar. Miss Fortune. Sarah Fortune. Bunu Rihanna'ya mı benzetmişlerdi? Miss Fortune'u.
Şovmenleri herkes sever.
TP'ye gerek yok. Ejder'e gidelim. Baron'u çektiler. Güzel abi.
Hiç zorlanmadan.
Rakip orada bana fokuslanınca arkadaşlar aslında bizimkiler takibini iyi yaptı. Olay bundan ibaret.
Son 2, 3, 4.
Yani ben
İmza mı istiyorsun? Bu nasıl?
şöyle söyleyeyim.
Benim için yetenekli, profesyonel bir dahidir.
Bu kadar önde oynamasam penta var aslında bu maçta.
Evet, hepsi doğru.
Bu kadar öndeyken. Bak şu Blue'ya gelecek o.
Geçiş iznim var.
Ya abi rakip Evelynn.
Son 2, 3, 4.
Gelin şu Blue'yu vermeyelim bu adamlara. Tek başıma giremiyorum bak.
Eğlendir beni.
Takım.
Tempo değiştiriyoruz.
Oğlum. Bu adam niye damage yemiyor benden ya?
Beni durduramazlar. Sen bilirsin.
Evelynn.
Geçiş iznim var. Son 2, 3, 4.
Evelynn nereye kaçıyorsun lan? Aha ulti attı.
Hiç zorlanmadan. Tempo değiştiriyoruz.
Bu kuleyi açar mıyım?
Sahnedeyken bütün kontrol bende.
Oha, hasarına bak.
Bu nasıl?
Çok yüksek hasar vuruyor ya.
Hiç zorlan.
Evelynn videomu izlemeyen varsa arkadaşlar
Tempo değiştiriyoruz.
bu videodan sonra onu da izleyebilir.
Sen bilirsin.
Ona gelemem ki kanka.
Paparazzilerin bana olan aşkı tek taraflı.
Aha.
Bu nasıl?
Yok lan aşağı.
Beni durduramazlar. Son 2, 3, 4.
Şuradan red buff alayım. Bütün oyunu Evelynn'in bufflarıyla oynadım moruk. Benim bufflar hep kaldı oyunda.
Bu nasıl? Geçiş iznim var.
Adamı bayağı geri düşürdük o yüzden.
Tempo değiştiriyoruz.
Şuradan kendi blue'umu alayım mı lan? Bitti. Aa, geliyorum oraya, ölme lan. Biraz dayansan.
Sen bilirsin.
Abi flash attı o da.
Hiç zorlanmadan. Tempo değiştiriyoruz.
Güzel kaçıyor benden şu ana kadar.
Stüdyoya dönüyorum. Değerli vaktimi daha fazla boşa harcayamam.
Onun da 19 kilo olmuş. O 20 yaptı, onu da kesti.
Benim için yetenekli, profesyonel bir dahi diyorlar.
Onun da 20 kilo oldu, benim de 20 kilom.
Evet, hepsi doğru.
Bakalım. Oyun şu an KAYN vs Evelynn'e döndü arkadaşlar.
Son 2, 3, 4. Bu nasıl?
Bakalım kim taşıyacak oyunu. Ne dediniz o işe?
Hiç zorlanmadan. Pardon, kesiyorum.
Rakip güçlendi şu an. ADC olduğu için rakipte uzayan oyunları daha işe yarar bizden.
Bu nasıl? Son 2, 3, 4. Beni durduramazlar.
Ya çara bak nasıl kaçıyor.
Mükemmel olmak herkesin harcı değil.
Yakala bu lavuğu.
Tempo değiştiriyoruz.
Oha oğlum.
Hiç zorlanmadan.
Oğlum ikinci kaçma skillini de attı.
Pardon, kesiyorum. Beni durduramazlar. Sektör seni çıldırtmadan sen onu çıldırtacaksın.
Luzluyoruz şu anda.
Geçiş iznim var.
Kadimdeler, görüş at buraya, görüş at. Alo. Adamlar kadime alıyor.
Beni durduramazlar. Pardon, kesiyorum. Sesime kulak ver.
Yatın lan aşağı.
Şovmenleri herkes sever. Tempo değiştiriyoruz.
Hem kadime aldım hem rakip jungle'ı tekledim.
Geçiş iznim var. Son 2, 3, 4. Bu nasıl? Beni durduramazlar.
Baron almamız lazım, bitmez oyun. Minyon geliyor.
Tempo değiştiriyoruz. Hiç zorlanmadan.
Gölgeleri def et.
Pardon, kesiyorum. Son 2, 3, 4.
Öldürtme beni.
Demacia!
Sahnedeyken bütün
Bu yolda
Oğlum
kontrol bende.
beraberiz.
adamlar doğacak ya. Neşe dön, neşe dön.
Hiç zorlanmadan.
Alo. Orada var ya, kademi çalamasam oyunu luzlamışız bu arada.
Eğlendir beni.
Geçiş iznim var.
Oğlum benle 50-50'ye girerseniz kaybedersiniz bu oyunu jungle'da.
Tempo değiştiriyoruz. Benim için yetenekli, profesyonel bir dahi diyorlar. Evet, hepsi doğru.
Bak Evelynn geliyor. Evelynn'i gör. Evelynn'i gör.
Bu nasıl?
Yat ulan aşağı.
Beni durduramazlar.
Al şimdi Neşe. Bu kadar basit bu oyun arkadaşlar.
Pardon, kesiyorum. Sen bilirsin.
Objektif alan jungle kazanır oyunu. İkimizin kill'i de aynı.
Tempo değiştiriyoruz.
Oyun resmen yani 5v5'ten çıktı.
Pardon, kesiyorum. Bu nasıl?
KAYN vs Evelynn'e döndü harbiden.
Beni durduramazlar.
Ama objektif smite işi oyunu bitirdi.
Mükemmel olmak herkesin harcı değil.
Kapatalım hadi bu oyunu artık.
Sen bilirsin. Tempo değiştiriyoruz.
Ya Malphite. O ne oğlum? MF flash ulti yapıyor.
Geçiş iznim var. Son 2, 3, 4.
Bitir bu oyunu. Kapat bu oyunu abi.
Başla.
Vur Nexus'a.
Hiç zorlanma.
Yatından aşağı. Bu kadar basit arkadaşlar bu oyun. KAYN vs Evelynn düellosunu kazandık. Smite diff'le. Görüş yokken aynı aşamadaki KAYN oyuncularının %100 kadarından iyi performans sergiliyor. Artı 20 kill.
Mimarın kararlarını kürek vermez.
MVP en yüksek hasar bizde. 49K 50K vurmuşum, o da 47K vurmuş Evelynn. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videomu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.